Mehveşciğim ne yapıyorsun ya? Ya ben bamya sevmiyorum.
E ne yapalım hayatım, dün yemediniz bugün kaldı işte. İyi.
Bebeğim dün de sevmiyordum, bugün de sevmiyorum, geçmişte de sevmiyordum. Geçmişten geleceğe hiçbir türlü sevmedim ben bu bamyayı ya. Ha?
Hayatım çocuk gibi davranma lütfen.
Mehveş, bırak hayatım. O şimdiye kadar yararlı neyi sevdi ki?
Ya ben bamya yemiyorum.
Ee, yemezsen yeme ya, bana ne? Nerede senin yüzüğün?
Ha?
Göster.
Ne yüzüğü ya?
Yüzük.
Aa, babam alyansını çıkarmış. Çok ayıp, çok.
Kim bilir neden çıkarttı. Belki de dükkanda hanımlara bekar gözükmek istiyor.
Bekar gözükmek istiyorum ben.
Hmm, demek öyle Aslan.
Yok be kardeşim, ne alakası var ya? Yani ben yüzüğü çıkarmadım ki. Yani öyle dükkanda bıraktım zaten.
Bilemeyeceğim artık. Bir erkek yüzüğünü neden çıkarır ki?
Harika bir soru. Buyur buradan yak.
Ne yakacağım ya? Ya ne alakası var Mehmetciğim? Ne çıkarması? Neden bahsediyorsunuz ya?
Yarın parmağında görmek istiyorum o yüzüğü.
E, tabii ki göreceksin. Hayatım yani. Yoksa ben niye bu kadar rahat olayım? Yani insan onu kaybedince bu kadar rahat olabilir mi? Neyse bamya yiyeyim bari. Biraz.
Kıvır damat, kıvır. Kıvır damat kıvır. Kıvır damat kıvır. Buyurdan da buyur. <laughs>
Mehveş. Ne yapıyorsun sen ya?
E, Aslan pandomim yapıyorum. Lütfen rahatsız etme.
Lütfen rahatsız etti pandomim ne lan?
Aslancığım, konsantrasyonumu bozma. Lütfen gider misin?
Nereye gidiyorum oğlum? Burası benim yatak odam değil mi?
Maalesef bu odaya yüzüksüz girilmiyor. Bak, bende yüzük var. Sen de olunca gelirsin hayatım. Hadi çüz.
Çüz mü? Arkadaş iyice oldunuz ha. İyice oldunuz be kardeşim ya. Allah'ım sen bana sabır.
Tamam. Ondan da yerim. Ketçap da koy. Ketçap. Heh. Ondan da yerim. Ayran istiyorum. Portakal suyu da. Nar suyu da. Tamam. Tamam. Nar suyu da getir. Bana bak. Yalnız çocuk kapıyı çalmasın. Bahçeden getirsin. Tamam. Sağ ol yavrum.
Bir acılı bir acısız yani. Olur. Yok kuru kuru yiyeceğim birader. Çocuk gelirken bahçe kapısından girsin, zile basmasın da. Tamam. Sağ ol sana da. Hadi bay bay.
Ne oldu damat? Uyku tutmadı mı?
Ya tuttu da bıraktım ben. Gitsin dedim yani, biraz serbest kalsın. Yani yarın keseceğim ya lavuğu, üzülüyorum ya.
Ferruh için mi?
Ya hakikaten üzülüyor insan ya. Can yani sonuçta. Olmadı ben biraz gideyim de teselli edeyim onu ya. Kolay gelsin.
Sen teselli et. Sonra da ben teselli edeceğim.
Tamam peki.
Dilini sok içeri, deve kapar.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.